Merhaba arkadaşlar, ben bugün okuldan geldim görüyorsunuz. Annem çikolata almıştı, sonra markete gittik ve ama şu ikisi, şu iki oyuncağı aldı. Biz de onun videosunu çekeceğiz.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız, nasılsınız?
İyi misiniz?
Arkadaşlar bugün son günümüz, okula Andria gitti. Bitti son günü.
Tatil oldu.
Cuma günü eve tatil oldu. Eve gelince Andria ile beraber bir markete uğradık. Andria bu iki oyuncağı beğendi ve kendisi.
O sen beğendin. E, sonra ben de beğendim.
Evet.
Fiyatı güzel olduğu için benim için hem e, ödül olarak aldım hem güzel olduğu için.
Evet. Şimdi en yakından size göstereyim. Bir tanesi mavi renk.
Hayır bu mor mor mor.
Melz, pardon mor renk. Bir tane de pembe renk deniz kızı.
Hadi açalım, hadi açalım.
Şimdi içinde bir sürü eşyalar malzemeleri var.
İlk pembe açalım ben.
Tamam. Ama anneciğim sen her sefer çok zor bir yerinden açıyorsun. Yoluna bul. Buradan buradan bak, yırtık var. Yerini bul, ondan sonra açabilirsin.
Hop.
Çok kolay. Bakalım içinde arkadaşlar ne malzemeler var. Andrea ile beraber bakalım.
Hop.
Ay çok şirin Andria.
Anne bak kanadı.
Andria bir şey var içinde kaldı. Arkadaşlar elbiselerini bakın, çeşit çeşit model değişebiliyor.
Anne bakayım. Bakayım bekle.
Tokası da var, kalp model.
Bak sana söyledim. Kalp değil o pap.
<gasps> Kalp kalp bak.
Ha, kalp de var. Bu kap papyonmuş.
Bebeği de getir deniz kızı.
Anne bekle. Ya bu niye açılmıyor?
İçinde bir şey kaldı. Yok yok.
Anne sen aç.
Buradan buradan aç açıyorsun. Sen alttan almışsın. O ne?
Toka.
Bu da papyonlu model bir toka.
Anne hadi bebeği inceleyelim.
Oo, bebeği gösterelim.
Anne kanadı da var mı?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kanadı da var.
Anne hadi.
Çok şirin bir yüzü var. Ay saçlara bak, pembe renk. Çok tatlısın. İyi ki seni aldık. Merhaba, bizim evimize hoş geldin. Andrea'nın arkadaşı oldun sen. Şirin yüzlü. Deniz kızı. Ay çok güzel.
Anne buradan bir yol var ama açılmıyor. Bak yol var ama açılmıyor.
Harika. Yırtık var.
Anne buraya bakayım.
Pembe arkadaşın da geliyor tatlış.
Mor mor.
Ay mor. Yorgunluktan kafayı yiyorum ya. <laughs>
Anne ben açamadım. Açar mısın?
Anneciğim yolunu bulmadım ben.
Ya anne yolunu buldum ama açılmıyor.
Sert mi?
Ee, elim kaygan.
Oldu mu?
Yok olmadı.
Yıktım mı yoksa? Olmaz öyleydi.
Makasın nerede?
Makasımı bulamadım.
Makasını getir.
Makasımı bulamadım diyorum.
Yerdeydin, nasıl bulamadın?
Yerde değildi, bulamadım.
Sen makası al gel, ben arkadaşlara şey detaylı bu deniz kızıyı göstereyim.
Anne, anne, nerede yok?
Sizce arkadaşlar bu kıyafeti nasıl giydiriyoruz buna?
Anne, her yere baktım yok.
Canım. Geliyorum şimdi, bekle. Bakalım ne yapmak istiyor.
Dolaba bile baktım.
Arkadaşlar. Şimdi bakalım ben bunu açabilir miyim? Anneciğim. Anneciğim.
Ha?
Lütfen bir gelir misin?
Ya bulamıyorum.
Gel gel. Başka bir fikrim var. Gel gel gel. Sen böyle telefonu al.
Evet.
Böyle al. Kıpırdama, tamam mı?
Tamam. Pardon arkadaşlar. Anne niye kıpırdamıyorsun?
Ay çok sert hakikaten Andria, doğru söyledi. Ben sandalyeden bir çıkayım.
Of tamam anne.
Sen arkadaşlara yüzünü göster.
Anne. Tamam.
Bebeğim.
Arkadaşlar şimdi bir ben bebeğin yüzünü göstereceğim. Şöyle. Şöyle bir bebeğin yüzü şöyle var. Ay pardon. Elimi şey yaptım. Şöyle.
Tamam tatlım. Bunu da aç.
Anne pardon, elimi kaç kere şey yaptım.
Olsun arkadaşlar biliyorsa. Ay mor rengi de çok güzel ya. Muhteşem görünüyor.
Çocuklar bu arada biz bunlarla bir oyun oynayacağız.
Sen de çok şirinsin. Merhaba, hoş geldin bizim evimize.
Anne bunun, bunlarla bir oyun oynayacağız değil mi? Anne bunlarla bir oyun oynayacağız.
Andria, ben en şey meraklı şeyim bu elbiseler. Bu mor renk elbiseleri.
Anne oyun oynayacağız değil mi?
Bakın arkadaşlar, tamam.
Oyun oynayacağız değil mi?
Arkadaşları göstereyim. Mor rengi koyalım. Bakın bunun da. Yok yok karıştırma.
Tamam.
Elbiseleri karıştırma. Bu mor rengin elbiseleri. Bu da tokası.
Bu da
Papyonlu model, kalpli model. Bununki de farklı. Bakalım nasıl giydiriyorsun Andria?
ben biliyorum anneciğim. Ama anne bir şey söyleyeceğim. Kıyafeti giydirerek bir oyun oynayacağız.
Giydir giydir, çok merak ediyorum.
Tamam. İlk pembeden başlayalım olur mu?
Tamam.
Pembe bunu.
Bunlar. Giydir bakalım.
Ay sürpriz olsun. Olur mu?
Merak ettim, nasıl giydiriyorsun?
Şöyle tokada. Tokayı nasıl yapayım Allah Allah. Heh, buldum. Yolu şöyle.
Yolunu buldun mu?
Evet.
Senin tokandan şey yapmış.
Ya.
Var takmış. Ay çok tatlı oldu sen. Çok yakışmış elbisen. Harika oldun. Canım benim. Şirin yüzlü.
Hadi anne şimdi
Mor rengi, mor rengini de giydir. Ay Andria babanın en sevdiği renk.
evet biliyorum. Anne şimdi sarıya giydirebilir miyim?
Giydir deniyoruz. Ay gerçekten ben çok beğendim bu oyuncağı.
Sürpriz oldu. Ben vallahi mı beğendim?
Çok zevkli.
Anne ben de evde de oynayabilirim.
Evet tabii ki.
Ay, bu arada biliyor musunuz arkadaşlar, bu video bittiğinde ne zaman yukarı çıktığımızda annem küveti doldurup ben bunları sokacağım.
Tamam. Bu arada lütfen güzel arkadaşlarımız kanalımıza abone olun.
Abone.
Güzel videolar çekiyoruz. Güzel bir yerlere gidiyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Hiç unutmayın biz sizi çok seviyoruz.
Bitti.
Ay canım güle güle kullan.
Anne hadi mor yapalım mı?
Çok yakıştı. Çok güzel oldun.
Bir de mor yapalım olur mu? Bu.
Morunki bu burada.
Evet biliyorum.
Eşyaları.
Biliyor musunuz çocuklar, bunu çıkardığınızda mor oluyor.
Evet.
Hadi mor. Ve çok güzel.
Aa, iyi ki aldık ya.
Bu arada arkadaşlar kanatları değişik.
Güle güle kullan. Evet.
Hadi ilk babamın en sevdiği renginden başlayalım. Bu babamın en sevdiği renginden hem mayon var benim hem de kıyafeti.
Harika. Hı hı.
Eminim çok güzel. Bununki de
Çok yakışır. Ben de eminim.
şöyle sokağını da alayım da.
Hı hı.
Bu niye geliyor? Şöyle açmam gerekiyor. Şurada açma yeri var anneciğim.
Hı hı.
Benim tokalarımdan şöyle açtım. Pek takılmıyor ama ben böyle takabilirim.
Arkadaşlar kanalda bir sürü videolar var. Değişik değişik videolar. Her yerden, her şeyden. Abone olun lütfen, izleyin.
Anne bu sefer e, bu sefer değişik bir yere tak.
Bakalım. <gasps> Canım yerim seni. Sen de çok şık oldun.
Bu sefer kaküline tak.
Ay yerim seni ya.
Hadi, hadi değiştirelim olur mu?
Harika oldun.
Hadi değiştirelim. Şimdi de mu?
Oh.
<coughs> Pardon arkadaşlar, öksürdüm biraz. Burnum tıklı. Hala burnum tıklı ya.
Damla sıkarız, bir şey olmaz.
Anne sürpriz.
Sürpriz mi?
Evet sürpriz. Takısını da alayım. Bu sefer daha değişik bir yere takacağım.
<laughs> Tamam.
Hop şöyle.
Ben küçük şey bebeşleri çok seviyorum.
Ben de.
Ay elde çok kolay. Her yere de götürebiliyorsun çantada. <gasps> Canım bu da yakıştı sana prenses.
Ama ama küçük küçük oyuncaklar biraz kayboluyor. Benim oyuncağım benim oyuncağım parkta bir kere kayboldu iki tanesi ama
Ama dikkatli olmanız lazım. Çünkü dikkat etmedin anneciğim. Dikkatli olunca kaybolmaz.
ama bir şey olmaz. Zaten önemli değil ki.
Tamam. Evet.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Ben şu an bunlarla oynayacağım.
İyi tatiller.
İyi tatiller.
Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.